Kaç noktaya mı sirayet etti? Ayrıntılar sende.
Evet Nilgün Balgaç, dumanlar şehrin birçok noktasından görülüyor diyerek başlayalım. Çünkü görüntülerde siyah dumanların gökyüzüne doğru ilerlediğini görüyoruz. Bu görüntüde Bursa'nın birçok noktasından görülebiliyor. Burası Bursa'da, Bursa'nın Kestel ilçesinde bulunan Barakfakih Organize Sanayi Bölgesi. Bu bölgede bulunan bir fabrikada yaklaşık on beş dakika önce yangın çıktı. Yangının çıkış nedeni ancak dumanların yükselmesiyle birlikte bölgeye çok sayıda itfaiye, AFAD ekipleri sevk edildi. Şu anda ekipler yangını kontrol altına alabilmek için uğraşıyor. Görüntülerin geldiği nokta merkez Kestel ilçesinde bulunan Barakfakih Sanayi Bölgesi'nde. Yangının çıkış nedeni henüz belirlenemedi. Yangın şu an itibariyle büyüyor. Geçtiğimiz aylarda yine aynı bölgede Barakfakih Organize Sanayi Bölgesi'nde başka bir fabrikada çıkan yangında kısa sürede büyümüştü. Çünkü bölgedeki fabrikaların çoğunluğu tekstil firmalarından oluşuyor. Tekstil ürünleri de petrol malzemesiyle yapıldığı için zaman zaman bu bölgede çıkan yangınların çok kısa sürede büyüdüğünü, bu yüzden de ekipler olabildiğince hızlı şekilde bölgeye intikal etti. Yangının büyümemesi ve büyümeden kontrol altına alabilmesi için şu anda bölgede çok sayıda itfaiye ekibi var. Çıkan dumanlar gökyüzüne yükseldi. Bu da Bursa'nın birçok noktasından simsiyah dumanları vatandaşlar çıplak gözle görebiliyor. Bizler de şu anda o bölgeye doğru intikal ediyoruz. Geçtiğimiz aylarda işte o bölgede yine yangın çıktığında tekstil fabrikaları olduğundan dolayı yangın çok hızlı büyümüştü. Ekipler de bu yüzden en hızlı şekilde olaya müdahalesine devam ediyor.